Nesrin Hanım merhaba.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bugün fuarlar yönünden çok hareketli bir gün. Ee, Aksaray'da, Eskişehir'de ve Malatya'da fuarlar var, tarım fuarları.
Evet.
Ee, Malatya Tarım Teknolojileri, Hayvancılık ve Gıda Fuarı'na ilişkin notları da sizden alalım. Buyurunuz.
Ee, Malatya'da tabii e, önemli, bölgenin önemli fuarlarından biri, sekizincisi yapılan bir fuarımız. Hatta şu anda da hem kendi standımız ve Tarım Kredi Kooperatiflerinin standındayız da.
Evet.
Biraz sohbet de ediyoruz. Ee, Tarım Kredi Kooperatifimizin yöneticileri ve Gübretaş'ımızın yöneticileriyle beraber de.
Evet.
Ee, Don olayından dolayı e, tabii ki e, çiftçilerimizin e, fuarı olan ilgisi noktasında biraz kaygı duyuluyor. Ancak e, Tarım Bakanımızın birazdan buraya gelmesiyle açılış yapacak.
Evet.
E, bölgedeki e, don afetine karşılık e, tahmin ediyorum yapısal bir takım e, önlemler alınacak e, ve bu e, don felaketi, don olayıyla beraber de e, bölgeye bir katkı sağlanacağını düşünüyorlar.
Evet. Evet. Bu iyi haberi sizden aldığımıza sevindik. İzleyicilerimiz bekliyor. Biz de gözümüz kulağımız Malatya'dan gelecek iyi haberlerdeydi bu anlamda.
Evet.
Don felaketine ilişkin olarak. Evet.
E, bu arada tabii ki e, bizim e, tarım belgelendirmesi alanında bir firmayız. U S B Ulusal Sisem Belgelendirme olarak ve bakanlık ve TÜRKAK onayımız var.
Evet. Evet.
E, bölgedeki üreticilerimizin en çok sormuş olduğu sorulardan biri de e, peki biz iyi tarım uygulamaları noktasında nasıl bir yol izleyeceğiz?
Evet.
E, bizim şöyle bir cevabımız var e, buna, buradan da bildirmek isterim.
Evet.
E, tabii ki iyi tarım uygulamaları e, yönetmeliği kapsamına da baktığımızda ve uluslararası standartlara da baktığımızda e, ürüne verilen bir sertifikasyondur bu, ürün belgelendirmesidir. Ürünün olup olmayacağı noktasında e, ister e, sezonun başında ister hasat döneminde olsun e, herhangi bir felaket durumunu öngöremediğimiz için iyi tarım uygulamaları ile ilgili herhangi bir sıkıntı olmayacağı görüşündeyiz. Tabii bakanlığımızda da değerlendirmelerimiz olacak.
Evet.
İyi tarım uygulamaları sertifikasyonu sürecini başlatabilirler. E, hasat dönemindeki ürün durumuna bakmak lazım. Şu anda e, ciddi oranda bir e, dondan dolayı ürünün zarar gördüğü söyleniyor.
Evet.
Ama tabii ki ürünün hasat dönemine tekrar bir gözlemlemek gerekiyor. İyi tarım uygulamaları desteklemesinden herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz.
Evet.
Çünkü e, tarım bir bütün, başından sonuna kadar yetiştiriciliğin her aşamasında bu desteklemeyi de alabilecekleri görüşündeyiz.
Evet. Peki Nesrin Hanım, hemen e, bir soruyu da eklemek isterim bu açıklamalarınıza ilave olarak. İyi tarım uygulamalarına ilişkin çiftçilerimiz bu geçişi nasıl sağlayabilirler?
Hı hı. Ee, iyi tarım uygulamaları e, konusunda e, bakanlığımızın da e, onaylamış olduğu firmalarımız var.
Evet.
E, bu firmaların listesine bakanlığımızın sitesinden ulaşabilirler. U S B bu yirmi küsur firmadan biri. Herhangi birine başvurabilirler.
Evet.
Başvuru sürecinde e, sonrasında ise e, tarımın her aşamasında, e, izlenebilirlik aşamasında, e, gübreleme aşamasında, ilaçlama ve hasat aşamasında uyulması gereken kriterler var. Bu kriterlerin sayısı iki yüz on üç adet kriter var.
Evet.
Bu iki yüz on üç kriterin uygulanmasını arzu ediyoruz.
Evet.
Uygulama seviyeleri ise kesinlikle uygulanması gereken majör, e, uygulanması gerekenler minör e, ve tavsiye niteliğindekiler de e, olan kriterlerimiz de mevcut.
Evet. Evet.
E, bu uygulamaların sonuçlarını ise kayıt, belge ve uygulamadaki gözlemlerimizle değerlendiriyoruz.
Evet.
Kontrolör dediğimiz denetçilerimiz var. Kontrolörlerimiz de yine bakanlık onaylı kontrolörler.
Evet.
Bunların saha denetimleri sonrasında e, belgelendirme sürecinin tamamlayıcısı olan komiteden değerlendirerek de sertifikasyon oluyor. Yani küçük bir örnek vermek gerekirse gübre, e, gübre taşın standında da olduğumuzda gübre uygulamalarını kimin yaptığı önemli.
Evet. Önemli.
Gübrenin, evet, gübrenin e, karışımı ile ilgili yapılan e, hangi tür karışımları yapıyorlar, hangi miktarlarda yapıyorlar, e, bunların kaydı önemli.
Elbette.
Gübrenin uygulandığı yer önemli. Eğer bir sıvı gübre uygulaması varsa bu ortamın temiz olması, ayrılması gerekiyor.
Evet. Elbette.
Ee, bunun gibi kurallar var. iki yüz on üç kuraldan sadece ben size gübreyi söyledim.
Evet.
Tabii ki tarım ilaçları ile ilgili, zirai mücadele ile ilgili olan kısım çok önemli.
Çok önemli kurallar var o noktada. Evet.
Evet, orada e, kontrollü tarımın temelinde olan onaylı ve kabul edilebilir ilaçların kullanması gerekiyor, ruhsatlı ilaçların.
Evet.
E, bu konu tabii ki son derece bir bilinç gerektiriyor ve topyekün bir e, bu konuda Türkiye tarımına e, katkı sağlayacağına inandığımız iyi tarım uygulamalarının daha stratejik yaklaşılması gerekiyor.
Evet.
Gerek e, sizin tarafınızdan ki önemli bir paydaşsınız tarım sektöründe yayın grubu olarak, e, bakanlığımızın çok daha fazla destek olması gerekiyor.
Mutlaka. Evet. Evet.
Bu konuda onaylı firmalarımızın daha kontrollü uygulamalar ve denetimler yapmaları gerekiyor ki e, daha sonrasından üzülmeyelim. Yani bunu bir e, desteğe bağlı bir sertifika olarak değil, öncelikle iyi bir uygulama olmasının şart olduğunu görmesi, desteğin bunun e, ödülü olduğunu görmeleri gerekiyor.
Evet. Evet. Ve e,
Destek için iyi tarım uygulamaları yapılmaması gerekiyor ama bu bir geçiş dönemi diye düşünüyoruz.
kesinlikle. Mutlaka bir geçiş dönemi. E, iyi tarım uygulamalarına ilişkin aslında altını çizmek gereken en önemli nokta sağlayacağı katma değer çiftçilerimiz açısından.
Kesinlikle.
Pazar ve pazarlamada özellikle dünya bu yöne giderken e, ciddi anlamda katma değer sağlayacak. Eğer bu noktadan bakarlarsa evet sizin de söylediğiniz gibi destek işin ödül kısmı ve e, iyi bir danışmanlıkla doğru bir noktayla başlamaları gerekiyor.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz.
Bilinç, bilinç her sektörde olduğu gibi tarım sektörünün de merkezinde olan bir konu.
Mutlaka. Kesinlikle çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Çok teşekkürler.